Megri megri dayı megri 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 babo megri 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 dayı megri megri megri
Megri, dayı megri, megri megri, dayı megri, megri megri, dayı megri.
babo megri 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 babo megri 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 dayı megri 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 babo megri.
Megri, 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 dayı megri.
Buraya ayak bastıkları için ve bu güzel bayramı bize yaşattıkları için iki liderimize de teşekkür ederiz. Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere ve değerli misafirimiz Sayın Mesut Barzani Bey olmak üzere şeref vermişler, toprağımıza ayak basmışlar. İnşallah bu bir atılımdır. Sayın Barzani'nin dediği gibi.
Em ji we hez dikin. Em hinekî bi heyecanin. Eger qusurek çêbû me efû bikin. Em her gev li xizmeta we ne.
Aynen, aynen.
Carek de em ê bi organîze, bi rêk û pêktir, teknîkê baş em ê werin ba we, welatê xwe bigerin konser.
Hune emirkin, hune emirkin emi verin.
Hûn ê emir kin em ê werin.